Merhabalar, bugün have got, have not got ya da haven't got konusuna bakacağız. Have got ile başlayalım. I have got, ben sahibim. Benim var demek. Örneğin I have got a friend, ben bir arkadaşa sahibim. Benim bir arkadaşım var. Bunu I've got a friend şeklinde kısaltabiliyoruz. I have got ve I've got aynı anlamda. Sadece konuşma dilinde kısaltmaları çok kullanıyoruz, kullanıyoruz İngilizce'de. I have got a ball. Benim bir topum var. Ben bir topa sahibim. Aynı şekilde I've got a ball şeklinde de kısaltabiliyorum bunu. Eğer bir, ben sahip değilim, benim yok diyeceksem I have not got. Yani have'in yanına not koyarak olumsuz yapıyorum. Kısaltarak da söyleyebiliyorum bunu. I haven't got. Ben sahip değilim, benim yok. Örneğin I have not got a ruler ya da I haven't got a ruler. Ben bir cetvele sahip değilim. Şimdi canavarlarımıza bakalım. Bu canavarımızın bir gözü var. Dolayısıyla benim bir gözüm var diyecek. I have got one eye. Kısaltırsam I've got one eye. Bu canavarımızın da dört gözü var. Beş gözü yok. I have got four eyes. Benim dört gözüm var. I haven't got five eyes. Benim beş gözüm yok. Bu canavarımızın bir ağzı var, iki ağzı yok. Dolayısıyla I have got one mouth. Benim bir ağzım var. I haven't got two mouths. Benim iki ağzım yok. Bu canavarımızın iki kulağı var. Bir kulağı yok. I have got two ears. Benim iki kulağım var. I haven't got one ear. Benim bir kulağım yok. Bakın two ears'e koydum S takısı. Çünkü çoğul yaptım. One ear dedim. S takısı koymadım. Çünkü bir tane kulaktan. Eğer bir şeyden bir tane varsa S takısı koymama gerek yok. Sadece bir kulağım var diyorum. Ama birden fazlaysa, en az iki tane ise ears S takısı getiriyorum. İki kulaklarım var diyoruz İngilizce. Bu canavarımızın da dört eli var, beş eli yok. I have got four hands. Benim dört elim var. I haven't got five hands. Benim beş elim yok. Bu canavarımızın iki kolu var, dört kolu yok. I have got two arms. Benim iki kolum var. I haven't got four arms. Benim dört kolum yok. Bu canavarımızın da iki tane bacağı var, iki gözü yok. I have got two legs. Benim iki bacağım var. I haven't got two eyes. Benim iki gözüm yok.
My name is Yusuf. Benim adım Yusuf. I am three years old. Ben üç yaşındayım. I have got a family. Ve ben bir aileye sahibim. Benim bir ailem var. I have got two arms. Benim iki kolum var. I have got two hands. Benim iki elim var. I have got two ears. Benim iki kulağım var. I have got two legs. Benim iki bacağım var. I have got only one nose. Benim sadece bir burnum var. Dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere.